Evet, mantarları birkaç dakika içerisinde sizlere anlatacağız. Mantarlar bir zamanlar bitkiler alemi içinde alınan, hatta çıkmış bir üniversite giriş sınavında mantarlar bitkiler aleminde sorulmuş, çok eski 70'lerde arkadaşlar. Ama daha sonra mantarların bitkiler aleminden çıkarılarak kendi başına bir alem olarak anılması sağlanmış. Fungi alemi de derler mantarlar alemi. Mantar alemi deyince aklımıza spor gelmeli. Çünkü mantarların üremesinde spor dediğimiz hücrelerin çok önemi var. Ayrıca arkadaşlar işte birçok besinin küflendiğini görüyoruz. O küflenme olayının da baş müsebbibi, baş arkadaşlar aktöründe mantarlar olduğunu söylemek isteriz. Mantarların genellikle çok hücreli olduğunu, maya mantarlarının ise bir hücreli olduğunu biliyoruz. Yine mantarların büyük çoğunluğunun ayrıştırıcı yani saprofit olduğunu ama içlerinde parazit beslenen ve hastalık yapan mantarların olduğunu da biliyoruz. Yani ayrıştırıcı olduklarından dolayı hemen hemen bütün madde döngülerinde mantarlara rastlıyoruz. Ama tabii ki ayrıştırıcılar kısmında bakteriler ve arkeler, hatta cıvık mantarlarda olduğu için her ayrıştırıcı mekanizmada mantarlar kesinlikle vardır diyemeyiz arkadaşlar. Yine baktığımızda mantarlarda çok çekirdeklilere rastlayabiliyoruz ama bir çekirdekli olan mantar hücreleri de mevcut. Mantarların hücre duvarına baktığımızda genellikle kitinden oluşmuş bir hücre duvarı vardır arkadaşlar. Mantarlar malumunuz özellikle ilkbahar, sonbahar gibi mevsimlerde böyle nemli yerlerde çok fazla mantar çıkar. Çünkü nemli yerleri, kuzeyi severler arkadaşlar. Mantarların bitkilerde olduğu gibi kök, gövde, yaprak, çiçek gibi organları yok. Yani bunların toprağa tutunmasını sağlayan kök gövdeleri yok arkadaşlar. Mantarların depo polisakkariti tıpkı hayvanlarda olduğu gibi, bakteri ve arkelerde olduğu gibi glikojendir. Ve maya mantarları hariç, yani bir hücreli mantarlar hariç bütün mantarlarda hif ve hiflerin birleşmesi oluşan miselyum dediğimiz yapılar vardır. Hif ve miselyumlar tıpkı bir kök gibi, kök ucu gibi davranarak mantarların arkadaşlar topraktan beslenmesini, topraktan su, mineral ve besin almasını sağlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Biliyor musunuz kısımda antibiyotiği keşfeden Alexander Fleming isimli bilim insanından bahsetmiş. Antibiyotik nedir? Antibiyotik mantarların bakterileri öldürmek için ürettiği özel moleküller arkadaşlar. Bazı mantar türleri alglerle fayda fayda yani mutualist birliktelik oluşuyor. Burada mutualist demiyoruz çünkü 10. sınıfta öğreneceğiz mutualist kavramını. Ve bu mantarla alglerin birlikteliğine liken diyoruz. Ayrıca mantarla bitkilerin birlikteliğine de mikoriza diyoruz. İşte mikoriza gibi ve liken gibi birliklerde mantarlar yanındaki canlı grubuyla fayda fayda ilişkisine karşı yaşar ve o canlının daha verimli veya daha iyi yaşamasını sağlar. Tabi bunlardan liken birliği zorunlu bir mutualizmdir. Bu yüzden liken birliğinde bir canlıyı oradan çıkardığınızda canlının yaşamı sona erer. Mantarlarda zehir olayının olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ayrıca antibiyotik sayesinde bakteri hastalık tedavisinde de kullanıyor kendilerini. Mantarlarda ismini bilmemize gerek olmayan eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği veya haploid ve diploid evrenin birbirini takip ettiği bir üreme şekli görülür.
Biz bu üreme şekline metagenez yani döl almaşı diyoruz. Tekrar ediyorum, metagenez ve döl almaşından sorumlu değilsiniz. Mantarların üremesinde sporlar çok önemli bir yere sahip. Sporlar etrafa dağılarak mantarların yayılmasını sağlayan hücrelerdir. Ayrıca mantarlarda özellikle bir hücreli mantarlarda ikiye bölünme ve bira mayası gibi maya mantarlarında tomurcuklanma ile eşeysiz üremenin olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Mantarların biyolojik önemine baktığımızda en önemli biyolojik önemini belirtecek kelimemiz antibiyotiklerdir. Çünkü evrende antibiyotiklerin arkadaşlar hastalıklarda çok iyi, çok önemli bir yeri olduğunu biliyoruz. Ama antibiyotik direnci dediğimiz bir şey var. Bu yüzden düzensiz antibiyotik kullanımından kaçınmalıyız. Antibiyotik kullandığımızda kandida cinsi mantarların arkadaşlar bulunduğu ortamda daha çok çoğalması sağlanıyor. Çünkü oradan bakterileri çektiğinizde meydan kandidalara kalıyor arkadaşlar. Mantarlardan maya mantarlarında fermentasyon olayı var. İlaç sanayinde peynir, alkol gibi arkadaşlar antibiyotik ekmek yapımı gibi mevzularda kullanılıyor diyoruz. Ve mantarları da burada bitiriyoruz.